İkinci Mahmut'un o A kadrosu içinde de iki tane ekol var. Bunlardan bir tanesi geleneksel ekolde yetişenler, bir tanesi de modern ekolde yetişenler. Şimdi şunu sakın karıştırmayın. Geleneksel ekolde yetişen demek, gelenekçi demek değil. Bunlar da modernist. Bunlar da 2. Mahmut'la beraber yenilik yapmak için her türlü mücadeleyi vermiş adamlar. Peki geleneksel modelle yetişmiş olanlarla modern modelle yetişmiş olan iki ekol var. Bu iki ekol çatışıyorlar bakın. Birbirleriyle mücadele halindeler. İkisi de 2. Mahmut'un ekibi. Bunlar ikisi de 2. Mahmut'un yanında süt liman. Hepsi 2. Mahmut'un yetiştiği adamlar ve hiçbirisi yani 2. Mahmut'un muhalifi falan değil yani. Fakat Mahmut'un vefatından sonra 16 yaşında bir çocuk tahta geçmiş. Mahmut'un hastalığında da vefatından önce başlıyor bu mücadele. 2. Mahmut'un durumu iyiye gitmiyor. Verem o zamanın kanseri. Herkes biliyor yani sonucu. Dolayısıyla ondan sonra tahta geçecek şehzade de belli, Abdülmecit. Abdülmecit tahta geçince bu devleti biz gelenekçi metotla yönetilen, yeni eğitilen grup mu yöneteceğiz? Yani Hüsrev Paşa başkanlığında, liderliğindeki ekol mü yönetecek? Yoksa Mustafa Reşit Paşa liderliğindeki ya da onun sembolize ettiği diyelim ekip mi yönetecek? Şimdi bu iki ekip arasındaki fark ne? Bu ekip arasındaki fark şu. Hüsrev Paşa'nın temsil ettiği ekol daha Yeniçeri Ocağı kaldırılmazdan önce, Enderun Mektebi kapatılmazdan önce bunlar Enderun Mektebi'nde yetişmiş insanlar. Tamam mı? Enderun Mektebi'nde yetişmiş. Yeniçeri Ocağı'nda yetişmiş olup da Asakiri Mansure-i Muhammediye ve Yeniçeri devriminde Yeniçerilerin yanında değil de 2. Mahmut tarafında olanlar da var. Falan filan. Şimdi anladınız mı? Bir gelenekçi ekolde yetişmiş ama modernist, yenilikçi, 2. Mahmut'la beraber hareket eden bir grup var. Bunlar Enderun Mektebi'nden yetişme. Enderun Mektebi'nden Deniz Kuvvetlerine, Enderun Mektebi'nden Kara Kuvvetlerine, Enderun Mektebi'nden Sipahi Okulu'na ya da Enderun Mektebi'nden bürokrasiye geçmiş isimler. Bunların ortak özelliği ne? Bunların ortak özelliği Slav asıllı olmaları. Çünkü biliyorsunuz Osmanlı'da Şehzade Mustafa olayından sonra, Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra Enderun Mektebi tamamen Slav asıllı, özellikle Balkanlarda, Bulgaristan, Yunanistan, Macaristan, Slovenya, Ukrayna, hatta Rusya dahil kökenli ya da Doğu Rusya, yani Doğu Kafkasya, pardon Kafkasya kökenli doğuda kökenli, mesela Gürcü kökenli, Abaza kökenli Slavlar bunlar. Bunların Enderun Mektebi'nde yetişmiş oldukları için bunlara biz gelenekçi modelle yetişen modernistler diyoruz. Bir de 3. Selim zamanında açılmaya başlayan, hemen 1800'lerin başında açılmaya başlayan modern okullar vardı biliyorsunuz. Sonra 2. Mahmut'un iktidarı zamanında modern okulların sayısı da arttı. Öğrenci kapasitesi de arttı. Burada yetişen bir nesil var. Bunların başını da Mustafa Reşit Paşa çekiyor. Mustafa Reşit Paşa 1800 doğumlu. Adamın ilkokul, ortaokul, lise, aklınıza gelen tüm eğitimler modern okullarda. Tamam mı? Şimdi burada Hüsrev Paşa ile Mustafa Reşit Paşa'yı anlamadan bu iki ekolün, çünkü biri modern ekolün liderliğini yapıyor. Biri de gelenekçi ekibin liderliğini yapıyor. Şimdi Hüsrev Paşa kim? Hoca Mehmet Hüsrev Paşa. Bir de 4. Murat zamanında Hüsrev Paşa hep karıştırılır. Bu Koca Mehmet Hüsrev Paşa kim? Kendisi Kafkasya asıllı bir Slav ailenin çocuğu. Osmanlı-Rus Savaşı'nda esir düşmüş bir ailenin çocuğu olarak, köle olarak önce köle esir düşmüş, sonra köle pazarına getirilmiş. İstanbul'da, Sarayburnu'nda köle pazarında satılırken bir Osmanlı paşasının hizmetkarı, konağındaki görevli kişisi gelmiş, ona satın almış. Ve o Osmanlı paşasının evinde bir köle olarak hayata başlıyor küçük yaşlarda. İlerleyen dönemde o paşa onu keşfediyor. Bu çocuk çok zeki bir çocuk diyor. Bunu Enderun'a yazdıralım diyor ve Enderun'a yazdırıyor. Hüsrev Paşa Enderun'da okuyor, yetişiyor. Enderun mektebinden bitirince de askeri eğitimlerini almak üzere Deniz Kuvvetleri intikal ediliyor. Ve daha sonra da bir gemide bir subay olarak, hatta orada şöyle bir şey yok o zaman Osmanlı'da. Yani çavuşluktan generalliğe yükselebiliyorsunuz. Yani öyle bir zincir yok. Kurmay teşkilatı kimin zamanında kurulmuştu hatırlayın? 2. Mahmut zamanında. Peki bu kurmay teşkilatını icat eden kişi kimdi? Napolyon Bonaparte. Bunları Napolyon konusunda anlatacağız. Peki Napolyon Bonaparte bu sistemi kimden almış? Kurmay sistemini kimden almış? Mete Han'dan almış. Bunu da anlatacağız. Biz atalarımız Mete Han'ın kurmuş olduğu kurmay sistemini zamanla terk ediyoruz. Ama çok iyi tarih okuyan, tarihe çok meraklı olan, dünya tarihinde gelmiş geçmiş bütün imparatorların, bütün savaş dahilerinin hayatlarını, savaş taktiklerini, tekniklerini anlatan kitapları okuyup yalayıp yutan Napolyon bizden almış olduğu onluk sistemi 12'lik sisteme çeviriyor. Yine Mete Han'dan almıştır onu. Yine Mete Han'dan almış olduğu bu sistemi, ki 12'lik sistemi daha sonra Romalılar kullandı ama aynı 12'lik sistem değil, detaya girmeyeceğim. Yine kurmay sistemini biliyorsunuz, Mete Han'ın 40 kişiden oluşan bir kurmay kadrosu vardı hatırlıyorsanız. O sistemi almış getirmiş Fransa'da uygulamış. Bu Napolyon'dan almıştı 2. Mahmut hatırlıyorsanız, kurmay sistemini kurmuştu. Fransa'dan yani, Napolyon demeyelim de Napolyon Fransa'sından almıştı.
Bile muhalif kurtulamadı o zaman.
Yok, bunlar muhalif kanat değil.
Modernist hepsi.
Bunlar 2. Mahmud'a destek veren kanat. Sipahiler, ayanlar vardı, ayanlara bağlı sipahiler vardı. Bağlı demeyin, onlarla beraber paralel hareket eden sipahiler vardı. Deniz kuvvetleri tamamen ayrıydı Yeniçeri Ocağı'ndan. O bambaşka bir orduydu. Bunların içinde 2. Mahmud'a destek veren insanlar yok muydu? Onlardan bir tanesi de bu Hüsrev Paşa. Köle olarak geldi İstanbul'a. Bir Osmanlı subayının evinde hizmetçi köle olarak göreve başladı. Sonra o paşa bunun zeki ve dirayetli bir çocuk olduğunu fark etti. Enderun'a yazdırdı. Enderun'da okudu. Bir Osmanlı subayı olarak görevlendirildi ve deniz kuvvetlerinde göreve başladı. Dönemin Osmanlı gemilerinde değişik savaşlara, harplere girdi. Hüsrev Paşa için ayrı bir sohbet yaparsak detaylarını anlatırım. Orada yükseldi, yükseldi, yükseldi ve en sonunda Kaptanı Derya, yani bugünkü Deniz Kuvvetleri Komutanı makamına kadar yükseldi. Ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığında da başarılı bir komutan. Yani gerçekten başarılı bir komutan. Hatırlar mısınız? Size şey anlatmıştım. 2. Mahmud'un tahta geçtiği günden tam 3,5 ay sonra bir darbe olmuştu.
Efendim söyleyeyim. Biz buna Sekban-ı Cedid darbesi demiştik. Aslında tarihte böyle bir ismi yok. O ismi biz koyduk. Sebebi şuydu. Hep karıştırılıyor. Vakayı Hayriye'nin 1826'daki Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması başka bir darbe. İkinci Mahmud'un tahta geçtiği 1 Temmuz 1808 başka bir darbe. Bunu Rusçuk ayağını yapmıştı. Bir de 3,5 ay sonra olan bir darbe vardı. Onu ayrılsın diye biz ona Sekban-ı Cedid darbesi dedik. O da 1808 yılında oluyor ama 3,5 ay sonra oluyor. O darbede hatırlıyorsanız Başkomutan Konyalı Abdurrahman Paşa diye birisi vardı. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Orada Deniz Kuvvetleri Komutanı vardı. Deniz hemen gemileri almıştı, gelmişti Sarayburnu'na, hatırlıyorsanız orada bombalamıştı.
Evet. Evet.
Yine 1826 yılında da yine Yeniçeri isyanında yine Deniz Kuvvetleri bu sefer Yeni Kapı açıklarına yeni alınan uzun menzilli topları bulunan gemileri gelmişti. O da Yeniçeri Ocağı'nı bombalamıştı. Hatırlıyor musunuz? İşte orada bu görevin başındaki komutanlardan bir tanesi Hüsrev Paşa. Dolayısıyla Hüsrev Paşa yenilikçi. İkinci Mahmut'un yanında vizyon olarak yenilikçi bir adam. Enderun Mektebi'nde yetişmiş. Yani klasik okullarda yetişmiş. Eski Osmanlı'nın yetiştirdiği bir komutan. Halbuki Mustafa Reşit Paşa, Ali Paşa, Fuat Paşa öyle değil. Bunlar anaokulu, ilkokul, ortaokul, hani mecazi anlatıyorum. Yani çekirdekten modern okullara yetişmiş çocuklar.
İkinci Mahmut niye onları işaret ediyor peki?
Gençler. Onlar genç ve gelecek vaat ediyor ama devlet yetiştirmek için çok gençler. Şimdi Hüsrev Paşa Deniz Kuvvetleri Komutanı başarılı. Sizi hatırlıyorsanız anlatmıştım. Mısır valisi kötü yönetiminden dolayı Mısır halkı tarafından ve Mısır ordusu tarafından da sevilmiyordu. Çok eziyetler ediyordu halkına ve aşırı vergi topluyordu falan. O dönemde de hatırlıyorsanız Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı anlatmıştım. 200 kişilik bir bölük istemişti Osmanlı. Dayısı da biliyorsunuz orada Sipahi Paşasıydı ve 200 kişilik bölüğü oraya göndermişti Mısır'a. Orada Kavalalı oraya gitti. Kavalalı'nın görevi defterdardı. Önce ordu defterdarı olarak görevle gitmişti. Sonra da Mısır valisi onu Mısır defterdarı makamına yükseltmişti. Fakat valinin bu kötü uygulamaları yüzünden ayaklanma çıkınca, özellikle Kölemen ayaklanması çıkınca, bunların detaylarına girmiyorum ama tarihle ilgilenenler için önemli detaylardır bu. Kölemen isyanları çıkıp da bu iş devlete, Kölemen isyanlarını bastıramayan devlet kendi içerisinde dalgalanınca vali kaçmış gitmişti. Mısır valisiz kalmıştı. İstanbul'a mektup yazıldı. Aylar sürdü. İşte mektup, yeni bir valinin gelmesi beklenmişti ya. O arada da Kavalalı Mehmet Ali Paşa sıfatı vali olmadığı halde kişisel karizmasını kullanarak Mısır'ı yönetmişti. Hatırlıyor musunuz? Sonra İstanbul'dan bir vali gelmişti. Kimdi o vali?
Hüsrev Paşa.
Hüsrev Paşa'ydı. Yani şu Deniz Kuvvetleri Komutanı olan Hüsrev Paşa. Tamam mı? Şimdi geldi adam koltuğa oturdu, hükmedemiyor. Çünkü Kavalalı Mehmet Ali diye bir çocuk var orada. Asker bile değil. Askerler o dönemde böyle bakıyorlar sivillere. Dünyada insanlar ikiye ayrılır. Askerler ve diğerleri. Kendilerini hep böyle özel görüyorlar. Aslında da öyle iyi eğitim alıyor adamlar yani. Yani Osmanlı'da eğitim alan tek zümre. En iyi eğitim alan iki zümre var. Biri Enderun'dan çıkan bürokratlar, biri Enderun'dan çıkıp askeri okullara gidip askeri eğitim alan askerler. Askerler bir de ordu yönetiyor falan filan. Şimdi Hüsrev Paşa geldi.
Fakat Mısır'da geldiği zaman asker yönetiyor gibi yönetmeye çalışıyor Mısır'ı. Mısır'ın çok kendine ait bir yapısı var. Tarihi bir dokusu var. Hüsrev Paşa da burada dikiş tutturamayınca oranın ayanları ve ileri gelenleri Osmanlı'ya mektup yazmışlar. Demişler ki ya burada bir, ya sen oradan vali gönder, bu valinin eskisinden bir farkı yok. Halbuki bak burada bir tane yine sizin elemanınız, yine siz Osmanlı'nın adamı. Burada bir Kavalalı Mehmet Ali diye bir genç var. Canavar gibi çocuk yani. Niye bunu atamıyorsunuz? Mealinde, yani diplomatik bir dille yani tavsiyede bulunulmuştu. Bunun üzerine Osmanlı payitahtı Mehmet Ali, Kavalalı Mehmet Ali 1805 yılında oraya vali tayin etmişti. Daha önce anlatmıştım. Sonra da Osmanlı'nın başına büyük bela olmuştu Kavalalı. İşte tekrar kös kös İstanbul'a geri dönen Hüsrev Paşa bu Hüsrev Paşa. Şimdi Hüsrev Paşa geliyor. Tabii geldikten sonra 1805'te valilikten geri geldi. Sonra tekrar deniz kuvvetlerine dönüyor falan. Oraya gidiyor, değişik görevler yapıyor ama bir türlü dikiş tutturamıyor. İkinci Mahmut zamanında da 2. Mahmut diyor ki ya bu benim amcam 3. Selim zamanından kalma, yenilik taraftarı, iyi bir komutan, iyi bir denizci, yaşı da ilerledi. Biz buna şöyle onursal bir görev verelim. İşte Meclis-i Vala kurulduğunda Meclis-i Vala'nın başkanlığına getiriyor. Aslında bugünkü Anayasa Mahkemesi başkanlığına denk bir şey. Hani hem Yargıtay hem Danıştay hem Anayasa Mahkemesi. Üçü tek mahkeme o zaman. Onun başına getiriliyor. Hani oldukça onursal düzeyi yüksek bir yer. Fakat Hüsrev Paşa'nın aklı fikri sadrazam olmaktı. Padişah olamayacağına göre Osmanlı'da gelecek en yüksek yer sadrazam. Şimdi sadrazam olmak için yanıyor tutuşuyor. İkinci Mahmut'la işte aracılarla vesaire ne yaptıysa İkinci Mahmut diyorum ya güçlü bir lider yani. Öyle hani kimsenin yönlendirmesiyle hareket edecek bir lider değil. Hele ilerleyen yaşlarında adam iyice artık bu işin kitabını yazmış. O da bunu ısrarla sadrazam yapmış. En son Meclis-i Vala'ya atıyor. Meclis-i Vala'nın başında duruyor. Şimdi Sultan Abdülmecit 16 yaşında dedik. Bezmi Alem Sultan. Sultan 2. Mahmut hasta, verem, akciğerlerine iyi gelsin diye Çamlıca tarafında bir köşke çıkmışlar. Orada kalıyorlar. Hani oranın havası daha iyi, oksijeni daha iyi falan diye. Başında da Bezmi Alem Sultan'a eşi duruyor ve oğlu da 16 yaşındaki şehzade başında duruyor. Hem babasıyla ilgileniyor hem de bir şey olursa vefat ederse hemen tahta geçirilmesi lazım. Osmanlı'da böyle bir sıkıntı var biliyorsunuz. O dönemde Hüsrev Paşa çok sık gidip geliyor buraya. Efendim bir ihtiyacınız var mı? Efendim sultanım nasılsınız? Hanım sultan bir ihtiyacınız var mı? Şehzadem bir emriniz var mı? Deyip çok sık gidip geliyor buraya. Tamam mı? Bu arada karşı tarafta da bir Mustafa Reşit Paşa var. Onu biraz sonra anlatacağım. Yani şimdi bu isimleri bilmeden bizim o dönemdeki olayları anlama imkanımız yok. Şimdi Hüsrev Paşa diyor ki genel eğilimi biliyor. Mustafa Reşit Paşa sadrazam olma ihtimali var o ekolden. Tamam mı? Bunun önünü kesmemiz lazım. Bu taraf ekolde en yaşlı, en devlet tecrübesi olan Hüsrev Paşa olsun. Hüsrev Paşa'ya destek veriyorlar ya. Hüsrev Paşa da geliyor gidiyor konağa, ilgileniyor falan. Bu arada 2. Mahmut vefat ediyor. Mahmut'un vefat ettiği gün daha önce anlatmıştım. Bir padişah vefat edince en yakındaki oğlu eskiden Osmanlı'da dört nala koşup işte Manisa'dan bilmem ne tahta gelirdi. İlk gelen oğlan tahtı kapardı. Tahtı kapan mührü alırdı. Ve şöyle bir söz vardı Osmanlı'da. Mühür kimdeyse Süleyman odur. Böyle bir kural oturmuştu hatırlıyorsanız. Şimdi bunu engellemek için devletin ciddiyetini bozmasın ve şehzade arasında kavgaya sebebiyet vermesin diye ne yapılıyordu? Ne yapılacaktı? Mühür, bir padişah vefat ettiğinde mühür Meclisi Vala'nın başkanına, yani Anayasa Mahkemesi, yani hukukun üstünlüğü, Batı'dan alıyoruz ya bunları. Meclis-i Vala'nın başkanına mühür teslim edilecekti. Sonra yeni şehzade işte görevini alıp cülüse geçip Şeyhülislam duasını okuyup okuduğunda mührü artık Şeyhülislam vermeyecekti. İkinci Mahmut zamanında ne yapmıştık? Kadül Kudat, yani mahkemeleri Şeyhülislamlıktan almıştık. Bağımsız mahkemeler yapmıştık. O mahkemelerin başına da Meclisi Vala diye bir meclis oluşturmuştuk. O hakimlerden oluşan bir meclis. Başına da Meclisi Vala başkanını geçirmiştik. Eskiden padişahı tahta nasıl geçiriyorduk? Alıyorduk, geliyorduk Eyüp Sultan Camii'ne. Tamam mı? Topkapı Sarayı'ndan çıkıyordu, Eyüp Sultan Camii'ne geliyordu. Eyüp Sultan Camii'nde cülüs duası, cülüs oturmak demek Arapçada. Celesedir kökü fiilin. Tahta oturma yani. Tahta oturma duasını yapıyordu Şeyhülislam. Önce duayı yapıyordu, arkasından da mührü teslim ediyordu. Yani krallara taç giydiriyordu. Yani Avrupa'da nasıl papalar, kardinaller krallara taç giydiriyorsa Osmanlı'da da taçı giydiren Şeyhülislamlardı. Hangi sıfatla giydiriyordu Şeyhülislam onu? Kadül Kudat sıfatıyla. Yani Diyanet İşleri Başkanı sıfatıyla değil de Anayasa Mahkemesi Başkanı sıfatıyla giydiriyordu onu. Duayı ne işle yapıyordu? Onu da Diyanet İşleri Başkanı sıfatıyla yapıyordu. İkisi de onda ya. Şimdi 2. Mahmut zamanında tüm yargı sistemi, mahkemeler, kadılar ayrılıp Şeyhülislamlıktan alınıp bir birim oluşturulduğunda bu birimin başkanları, hakimler, birim başkanlarının bir araya geldiği mecliste Meclisi Vala dendiğinde ve bunun başında Meclisi Vala Başkanı atandığında artık Şeyhülislam'ın mührü padişaha verme diye bir yetkisi kalmadı. O zaman şöyle olacaktı bundan sonra 2. Mahmut'tan sonra taç giyme. Yine dualar okunacaktı, yine tekbirler getirilecekti, Eyüp Sultan'a gidilecekti, Eyüp Sultan'da dualar okunacaktı. Fakat mührü Şeyhülislam değil, Meclisi Vala Başkanı verecek. Bu önemli bir detay bakın. Aslında tarih dediğimiz şey detaylarda gizlidir. Gerisi hikayedir. Bu detayları yakalamazsan, yakalayamazsanız sadece hikaye dinlersiniz. Anlatabildim mi? Ama detayları yakalarsanız veya detayları yakalayan kaynaklardan veya o kişilerden tarihi öğrenirseniz, ya ben bu olayı daha önce 10 defa dinledim hiç böyle bakmamıştım dersiniz. Çünkü o detaylar önemli şeylerdir, meselelerdir, önemli olaylardır. İşte buradan dolayı Sultan II. Mahmut vefat ettiği gün Meclis-i Vala Başkanı Hüsrev Paşa gitti, dedi ki mührü ver. Doğal olarak adam çıkardı, mührü verdi. Hüsrev Paşa da gitti kendini sadrazam tayin eden yazıyı yazdı. Altına mührü bastı, yürürlüğe soktu. Şimdi dolayısıyla bu arada da 2. Mahmud'un cenazesi daha gömülmemiş. Cenaze töreni bekliyor. Bu arada Şehzade Sultan Abdülmecit sultanlığa hazırlanıyor. Onun telaşı var. Bu kaosun sırasında bu olay ortaya çıktı. Sonra İşte Abdülmecid tahtı, tacı giydi, işte duası yapıldı. Mührü de bizzat Hüsrev Paşa'nın elinden aldı. İkinci Mahmut defin işlemleri tamamlandı. Allah rahmet eylesin. Her şey normale döndü. Herkes evli evine bağlı bağına döndü. Cenazenin telaşı bitti. Sakin kafayla oturuldu. Denildi ki ya Hüsrev Paşa böyle bir halt etmiş. Ne yapacağız?
O zaman sadrazam kim?
Hüsrev Paşa işte. Şimdi bakın bir detay daha var, onu da söyleyeyim.
Yok, mühürü vurmadan önce.
Güzel bir soru aslında. Farkında olmadan güzel bir soru. Şimdi bir padişah vefat edip yerine bir şehzade yeni padişah olduğunda Osmanlı'da mutlaka ne kadar başarılı olursa olsun sadrazamı değiştirir. Çünkü devlet başkanı değişmiş. Devlet başkanı eski sadrazamla devam ederse onun kifayetsizliğine alamettir.
Cumhurbaşkanı değişti de başbakan değişti o zaman.
Mutlaka değişir. Çünkü yeni bir dönem başlıyor. Yepyeni bir padişahımız var. Çünkü bir padişah geldi mi 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl tahta kalıyor. Bu arada bir sürü sadrazam değişiyor. Bu önemli bir bilgi. Bir padişah tahta çıktı mı mutlaka sadrazamı değiştirir. Değiştirmiyorsa işte bu darbe dönemlerinde falan var. O zaten darbe yapan adam o. Mesela Abdülhamid'i hatırlayın, daha sonra olacak.
Mithat Paşa.
Mithat Paşa'yı değiştirene kadar 40 tane oyun yapmak zorunda kaldı. Anlatabiliyor muyum? Ki Mithat Paşa o zaman sadrazam değildi zaten. Ama şimdi şunu dikkat edin. Yani bir kere padişah değişti mi sadrazam değişiyor. Bu sadrazamın gücünü, yani yeni gelen padişah yeni bir vaatte bulunuyor. Yepyeni bir ekip, yepyeni bir kadro size yepyeni vaatlerle geliyor. Tamam mı? Çünkü her padişahın sorunu şudur yani. Ya bu adam padişahlık yapabilecek mi? Başarılı olabilecek mi? Bir kendini ispat etme güdüsü vardır onlarda doğal olarak. Olmayabilir. Belki sadrazam bir yıl önce atanmış olabilir. Önemli değil. Padişah geldi, sadrazam değişir. Şimdi onu da biliyor Eşref Paşa. Ya fırsat bu fırsat değil. Bunu değerlendirmiş. Şimdi bitti. Herkes cenaze dağıldı ya. Sakin kafayla oturdular. Şimdi deseler ki bakın Hüsrev Paşa bunu bizden habersiz yapmış. Alıyorum görevinden dese dünyaya rezil olmak var işin ucunda.
Özlük
E şimdi hocam biz bunları biliyoruz. Ya biliyoruz ya biz bunları 100 sene sonra, 200 sene sonra kaynaklardan, o günkü yazışmalardan, notlardan, hatıratlardan, tarihçiler çıkarmış. Bugün o günkü halk bilmiyor bunu. Ve çok uzun bir sürede bunu halk bunu öğrenmiyor. Çünkü bir rezalet. Hüsrev Paşa'nın durumunu tahta geçirecekler. Peki Hüsrev Paşa ne iddia ediyor? Hüsrev Paşa diyor ki ben diyor 2. Mahmut'un hastalığı döneminde gidip geliyordum, ailesiyle ilgileniyordum. Bizim çok iyi dostumuz vardı o zaman. O zaman onlar bana öyle bir söz vermişlerdi diye iddiada bulunuyor. Vermişler mi vermemişler mi bilmiyoruz. Çünkü tarihi kaynaklarda verdik de denmiyor, vermedik. Ama Abdülmecid'in tahta geçmesinden sonra 11 ay daha Hüsrev Paşa tahta duruyor. Yani sadrazamlıkta duruyor. Buradaki amaç ne? Devleti rezil olmasın. Hani şöyle bir şey vardır ya, sizden izinsiz birisi bir iş yapar. Cumhurbaşkanından izinsiz diye bir başbakan, bir bakan iş yapar. Dünyaya rezil olmak korkusuyla ya ben söyledim dersiniz. Hani işi meşru alana çekersiniz. Aynen böyle bir olay. Sonra 11 ay sadrazamlık yapmış. 11 ay 7 gün. 11 ay 7 gün sonra Sultan Abdülmecid onu görevinden almış ve yerine yeni bir sadrazam atıyor. Yeni atadığı sadrazam da gelenekçilerden. Çünkü o günkü gelenek kökenden gelenler daha yaşı büyük ve tecrübeli. Diğerleri daha genç. 7 yıl sürecek. 7 yıl boyunca böyle devam edecek. 7 yıl sonra Sultan Abdülmecid tahtı kontrol eline alacak. Mustafa Reşit Paşa'yı sadrazam olarak atayacak ve oradan Yürüyüp ondan sonra zaten peşi peşine değişik olaylar olacak. Burada Hüsrev Paşa'yı anladık değil mi? Orada işte Ahmet Paşa vardı. Ahmet Fevzi Paşa biliyorsunuz.
Kaptan Derya.
Kaptanı Derya. Onu bu Kaptanı Derya iken onun çıraklarından Ahmet Fevzi, daha sonra Kaptan Deryalık'tan Mısır valine olmamış, geri gelmiş, tekrar bir dönem deniz kuvvetlerinde görev yapmış. Değişik görevler yapmış ya. Bu da genç kuşaktan sivrilen bir Ahmet Fevzi Paşa var. Aralarında müthiş bir uyumsuzluk var. İleri derecede. Artık böyle kan davalık bir nefret var aralarında. Bu da Hüsrev Paşa da kendini başbakan ilan edip, sadrazam ilan edip yayınlayınca Ahmet Fevzi Paşa o zaman Çeşme'deki bütün bizim donanma, ana donanmamız Çeşme'de duruyor. Fakat donanması da Çanakkale civarında. Haberi alır almaz Çanakkale civarından orduyu topluyor. Yani donanmayı götürüyor Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya sığınıyor. Çünkü diyor ki Hüsrev Paşa geldiyse kesin benim de kellem alır. Etrafındaki Ahmet Fevzi Paşa'nın komutanları var. Onlar diyor ki yani zaten bir girdim hepimizin kellesini alır bu adam. Sadece Ahmet Fevzi korkmuyor. Yani onunla beraber Ahmet Fevzi'nin yanında yer alanlar, Hüsrev Paşa'ya karşı tavır koyanların hepsi deniz kuvvetlerinde ki o günkü Kaptanı Derya'nın adamları bunlar. Hepsi beraber gidiyorlar, şeye sığınıyorlar. Gemilere Kavalalı Mehmet Ali Paşa el koyacak. O subayların, ileri gelen subaylar hepsi orada Kavalalı Mehmet Ali'nin komutanları olacaklar. Olmak istemeyenler, olayı bilmeyenler, sadece emre uydukları için oraya gelenler de daha sonra karayoluyla dönecekler. Büyük bir sıkıntı. İşte bu Hüsrev Paşa 11 ay burada başbakanlık yaptı ve sonra da görevden alındı.